Aniden sarsılan sokaklar, yıkılan evler, dağılan hayaller. Ama enkaz altında bile umudun inatçı çığlıkları yükseliyor. Küçük bedenler büyük korkunun gölgesinde kalmış. Oyun alanları uzun süre boş kaldı.
Oturmak istiyorum.
Sınıflar sessiz, gözlerindeki soru işaretleri sözcüklere dökülmeyen hikayeler anlatıyor. Şimdi onların güçlü kollarımıza, sevgi dolu sözlerimize ve umut veren yüzlerimize ihtiyaçları var. Onlara kendi çocukluğumuzu hatırlatan masumiyetle yaklaşma zamanı. Bu zor günlerde onların yanında olalım. Bir oyuncak, bir kitap, bir sıcak kucak bunlar onlara dünyanın hala güvenli ve sevgi dolu bir yer olduğunu göstermenin yollarıdır. Bazıları sessizce ağlıyor, bazıları ise şaşkın. Hepsi birbirine kenetlenmiş, güven arayan bakışlarla.